Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, işte Happy Wheels oynayacağız. Bugün level yapacağız işte. Evet arkadaşlar, şu şekil ben bir level yapmıştım. En son onu kaydetmiş. Sevgili oyunumuz bunu kaydetmiş. Peki. Biraz some text kısmını biz burayı düzenleyemiyoruz. Buna basıp buraya hello yazacağım. Ve arkadaşlar bunu şuraya koymayı düşünüyorum. Arkadaşlar T to test arkadaşlar tekrar deneyelim. Amca T T Amca haksızlık etme bak kendine. Evet, böyle kazanabiliyorsunuz. Ben şimdi çok özellik bir şey yaptım. Memeni yes. Options full screen. Arkadaşlar aşağıya bunun linkini veririm. Zaten daha demin ekranda çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar boş burası. Şu şekilde şunu şuraya alacağım. Şu shape tool'u kapatacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde abi biz şunu değiştirebiliyor muyuz acaba? Forge character. Forge main character diyor da arkadaşlar. Acaba bakın burada ya. Bakın burada characters. Hani karakterler vardı da ona bakayım dedim. Ha. Tamam. Bunu da öğrenmiş olduk. Şuraya şuraya arkadaşlar şu şekilde bir map yapacağız. Bugün bunun arka planı bu şekil olmasın. Level options, Grey Hills dedik. Bu ne abi? Bu şekil oluyor. Şu şekil I believe I can fly yaparsınız. Ben yapmayacağım. Siz yaparsınız. Hadi bakayım. Debug drive falan var arkadaşlar burada.
Tol tol ne onu merak ben de daha demedim. Hadi o zaman. Arkadaşlar ben buraya bir hızlandırma koyacağım. Ben buraları yapayım o zaman. Ama bu sıra söz vermem hızlandırma koyacağımı. Ya da hı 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 hı. Bu karakterleri kapatabiliriz. Boost. Şuraya bir adet bot koyalım. Sonra burada mı? Alert yok. Blocks are beam. Log rail. Rail ne onu merak. I believe I can fly. Abi şuraya oturmuş ya, onu gülesim geldi ya. Arkadaşlar şu şekil boşluklar ile bir aşağı iniş parkuru yapacağım. Güzel bir parkur olacak. Şurada şu şekil yapalım bakayım. Bak. Log odun demektir. Arkadaşlar bunun part iki gelecek. Part iki ne zaman gelir? Bu akşam gelir. Hadi bakayım bu bakalım. Bakalım. Abi bak böyle uçarsınız diye. Zaten biz buraya odun koymuşuz yani. Diyormuşum. Diyormuşum. Arkadaşlar şuraya beam var. Bakın şuraya beam alıyorsunuz. Arkadaşlar oradan uçacak ya bu. Akıllı şuraya düşecek. Şuraya, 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 şuraya. Oradan sonrasını şu şekil yapacağız. Evet. Güzel bir harita oldu. N G N V yazarak arkadaşlar haritayı bulabilirsiniz. Hadi o zaman bir test yapalım. Şuraya zaten bir adet boz koydum. Bak ciddiyim, biz oradayız. Bak. Bak hatta şey arkadaş sorun oluyor.
Arkadaş, bakmak amaçlı öyle yaptım. Şu, aa bak bunun da altı yok. Niye yok anlamadım. Bekleyin. Şunu yapayım ben. Tamam. Güzel. Şu A B D blok da building değil ya. Finish line'ı şuraya koyacağım. Token'ı abi ben buraya koyayım ya. İki token olsun, o da biri şurada, biri <laughs> orada olsun yani. Biri de şurada olsun. Bunu alamayacağım ne var? Abi map çok güzel. On numara beş yıldız bir. Ana. Abi bu hood blokları niye devrildi la böyle? Tamam, çok güzel. Hazır bloklar devrilmiş bir şimdi. Nereye kaçacağız? Tamam, o zaman biz bir plan yaptık. Şu hazır blokları var ya, hood, mudur ne? Bu hood blokları buraya yerleştirmeyi zaman dedik. İyi de etmişik değil mi? Hı hı. Güzel ettik tabii ya. Aa, bunlar aşağı düşüyordu. Bunlar da yere düşüyordu. Yine ölmedik be. İşte buralara bu yüzden puan verdim. <laughs> Abi hadi, yarışı kazanmak kadar zor bir şey yoktur. Dünyanın en önemli ikinci yarış stillerinde biz varız. Oy güzel. Aa, ay. Şunları kaldır. Şunlar var ya, aslında şunları kaldır. Grup item. Nasıl kaldırılır ki ya bu? Sleeping ne abicim? Feast ne ya?
Abi biz bunu nasıl kaldıracağız? Kaldırmayacağız. Başka yerlere koyacağız. Bak şuraya koyalım. Hı. Aynen. Şunları. Bak şunu seç. Aa bak bu burada olabilir mesela. Atıyorum yani. Şunu atmıyorum. Şuraya gelir. Anlatmaya çalışıyorum ben nereye gelecek. Nereye gidecek diye yani. Evet. <laughs> Ayaklarımız kaldı be amca. Yazıktır günahtır be amca bize. Amca sıkıştık. Kimin fikriydi lan bunu buraya koymak? En iyi fikir bunu buraya koymak diyormuşum. Abi bak. Bunu buraya koymak kadar akıllı bir fikir yok. Oh man, bak dünyanın en iyi fikrine bak. Oy kork. <laughs> Arkadaşlar troll map oldu. Boş oldu. Uuu. Amca abi bak şu amca bizi öldürmek istiyormuş. Şu amcadan kurtulamadık. Bu amcadan kurtuluş yok çocuklar. Bir deneme yapalım. Oh. Evet tamam, şimdi daha güzel oldu map. Map'in yine bir anlaşılır anlamı kaldı. Abi ya bunu buraya koyana ya. Abi bu hangi blok ya? Nasıl oldu lan bu? Hakikaten ben de merak ettim. Bak şimdi. Tamam burada ölebiliyoruz. Arkadaş ben bilerek zaten buraya iyi bağırsağımız çıktı. Arkadaşlar ben bunu zaten bilerek ben buraya bu korumayı koydum. Abi ayak kırıldı ya. Hmm, hmm, hmm. Onun bir altındakini demeye çalışıyorum. Şimdi hepsini. Hayır, öleceğim kesin diyecektim. Ölmedim. Ha bu adamlar ne istiyorsunuz? Abi ben de anlamadım ya. Bu adamlar ne istiyorlar? Abi bu biz bu Tamam, öldük. Onu anlaşıldı zaten. Onu anlamayan var mı bilmiyorum. Öldüğümüz çok güzel anlaşıldı. I-beam koyacağım bak. Şuraya bir I-beam yani. Abi çıkmak için yeterli yani. Abi niye ben oraya I-beam koydum? Abi bu I-beam'ler oraya koyulmayacaktı hani. Abi gide gide I-beam koyduk ya. Neydi onun adı? Rail. Ha bak şu rail'lardan. İnce ince de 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 de. İnce ince giderler. İnce giderler. İnce ince giderler. İnce. Hmm. Harita olduysa haritayı paylaşacağım. N G N V yazıp. Veya Arda dedim. Evet, çok güzel kazandık. Evet, şu arkadaşı değiştirmek istiyordum ama olmadı. Bu Forge karakter, default karakter bir diyor. Bunu yani değiştirebiliyoruz sanırsam. Ama aa, çok güzel. Aa bak, bisikletli adamla olur ha bu. Bu map aslında dın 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 dın. Dın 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 dın. Ha bak, beşle bir deneyelim mi bunu arkadaş? Aa yok yok yok. Yok abi, adamlar şimdi bir şey bir şey der yani map'e. Boşver boşver. altı yapalım şunu. Aa, bu amca olabilir. yedi. dokuz bekle. dokuzla bir denemek istiyorum. Oy evet. Abi adama çok büyük eziyet ya. <laughs> Abi bu haritayı yapabilen var mıdır ki? Hemen. Abi havada alıyor ya. Abi bak, bunu bilmeyen biri aslında ölür he. Biz bunu başka bir yere koyak da. Sağ ol kardeş. Kardeşim, canım kardeşim benim. Şimdi bak, bu adamla buradan nasıl geçeceğim onu merak ediyorum. Tamam, yere yatacaksın anlaşıldı. <laughs> Yok abi, bu adamla olmuyor. E, harita güzel oldu. Adam kısmı sorun ya. Din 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 din. on bir var mı? Oh.
Bunun olur mu onu merak ediyorum. Aslında bunun olur he. Dur bekle, bir yavaşça deneyeceğim. Ya aynen. Ya orada bir şaşırtmaya çalıştık adamları. Tamam abi ya, bu kadar kolay ya. Pardon arkadaşlar. Full screen yapalım da. <laughs> Şey yapacağım. Şu coin'i şuraya koyacağım. Tamam. Ya tamam arkadaşlar. Harita oldu. Şimdi bunu e, load level Şuraya bekle ya. Ne kaydetmesi? Save level. New level. Abi. Load level. Level. Load level. Load diyeceğim. Data. Invalid data diyor arkadaş. Anlamadım. Pis. Anlamadım. Dur ya bekle. Arda. Load yapacağım. Select level four. Abi benim levelim yok. Save'lememle load yaparsam new level. Abi bu silinirse kötü olur. Save level. Bekle bir load'a girelim. Bakalım yok. New level diyorum. Save. Bu arkadaş. O zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Bir dahaki videoda bir dahaki videoya gitmek için şurada bir yerde çıkan videoları tıklayabilirsiniz. Veya videonun sonuna kadar bekleyin. Arkadaşlar siteyi aşağıda veririm. Zaten bu Happy Wheels'ın orijinal sitesi diye biliyorum. Total Jicker Face. Benim hesabım diyormuşum. Burada arkadaşlar böyle şeyler yapıp sonra burada oynayabiliyorsunuz. Hadi gelin bir tane oynayalım. Ee, arkadaşlar burada browse load level Arda load diyorsunuz.
Arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz. Mesela burada Speed Bridge var. Bunu oynayalım. Bir tane arkadaşlar. Bunda son sürüm. Bunda yeni şeyler var. Oy. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bu sırada e, şey duyuru var. Hafta sonları video daha fazla geliyor. Neresi duyuru? Anlamadım. O zaman teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.